Geçen derste uçağımızı yere doğru çeken ağırlık kuvvetinden bahsetmiştik. Şimdi uçağımızı havada tutabilmek için en az bu kuvvet büyüklüğünde ve ters yönde bir başka kuvvete ihtiyacımız var. Biz bu kuvvete taşıma kuvveti, İngilizcesi lift diyoruz. Taşıma kuvveti büyük oranda kanatlar tarafından üretilen aerodinamik bir kuvvettir. Seyir esnasında taşıma kuvveti hemen hemen ağırlık kuvvetiyle aynı büyüklüktedir. Taşıma kuvveti aerodinamik, yani havanın hareketine bağlı olan bir kuvvet olduğu için doğal olarak uçağımızın uçuş hızına bağlıdır. Aynı zamanda uçağın bulunduğu irtifadaki havanın yoğunluğuna, uçağın kanat alanına, uçağın kanadının geometrisine ve hücum açısına bağlı olarak değişmektedir. Bu fiziksel olayın matematiksel ifadesi aşağıdaki formülde gösterilmiştir. Burada gördüğünüz üzere taşıma kuvveti L ile gösteriliyor ve doğrudan havanın yoğunluğuna, uçağın kanat alanına, uçağın uçuş hızının karesine ve hücum açısı ve kanat geometrisine bağlı olarak değişen taşıma katsayısına bağlı. Peki taşımayı etkileyen bu faktörler acaba neye bağlı olarak değişmekte? Öncelikle yoğunluğu inceleyelim. Yoğunluk uçağımızın uçmakta olduğu irtifadaki havanın birim hacminin ağırlığını ifade etmektedir. Peki yoğunluk uçuş esnasında neye bağlı olarak değişir? Öncelikle yoğunluk uçmakta bulunduğumuz irtifaya bağlı olarak değişmektedir. Doğal olarak irtifa arttıkça yoğunluk da düşmektedir. Aynı zamanda yoğunluk sıcaklık ve neme bağlı olarak da değişir. Sıcaklık ve nem arttıkça gene yoğunluk düşmektedir. Taşıma kuvveti karesel olarak uçağın uçuş hızından etkilenir. O yüzden de uçağın hızı arttıkça taşıma kuvveti hızın karesiyle orantılı olarak artar. Yani örneğin uçağımızın uçuş hızını iki katına çıkartırsak taşıma kuvveti de dört katına çıkacaktır. Burada bahsettiğimiz hız gerçek hava hızıdır. Yani true air speed denilen ve uçağın içinde hareket ettiği hava kütlesine göre olan hızıdır.
Uçağımızın taşımasının bağlı olduğu bir değişken de kanat alanıdır. Kanat alanı uçağımıza üstten baktığımız zaman görmüş olduğumuz kanadın tüm alanını ifade etmektedir. Bütün bunların dışında uçağımızın taşımasını etkileyen bir de taşıma katsayısı C L, Lift Coefficient var. Lift Coefficient deneysel ya da hesaplamalı metotlarla belirlenmiş kanat profiline ve kanadın hücum açısına bağlı olarak değişen boyutsuz bir katsayıdır. Nedir hücum açısı? Hücum açısı kanat profilimizin hücum kenarıyla, yani havanın ilk karşılaştığı kenar ile firar kenarı, yani havanın profili terk ettiği kenarını birleştiren veter hattının ya da kord hattının karşıdan gelen hava akımı ile yapmış olduğu açıdır. Uçağımızın hücum açısı arttıkça taşıma katsayısı da buna bağlı olarak lineer olarak değişir. Yani doğrusal olarak değişir. Hücum açısının arttığı oranda taşıma katsayısı da artar. Nereye kadar sürer bu artış? Taşıma katsayısının ani düşüşü olan stall olayı gerçekleşinceye kadar sürer. Şunu hiçbir zaman unutmayın ki arkadaşlar, stall havacılıktaki en tehlikeli olaylardan biridir ve tamamen hücum açısına bağlıdır. Yani uçağımızın her uçuş süratinde stall gerçekleşebilir. Yeter ki biz uçağı belli bir hücum açısının üzerine çıkartalım. Stall açısı genelde on dört on altı derece arasında olur ve profilin karakteristiğine bağlı olarak, kanat profilinin karakteristiğine ve kanadın geometrisine bağlı olarak ani ya da yumuşak bir şekilde gerçekleşebiliyor. Kanadımızın taşıma katsayısı hücum açısından başka kanat profiline de bağlıdır. Kanat profili uçağımızın kanadının kesitinin geometrisine verilen isimdir. Kanat profili uçağımızın kanadının taşıma katsayısını belirleyen en önemli faktörlerden biridir ve bu yüzden de özel olarak tarif edilmiştir. Bir takım geometrik kıstasları özel olarak belirtilmiştir. Nedir bunlar? Birincisi hücum kenarı. Dediğim gibi havanın profilin ilk çarptığı kısmı hücum kenarıdır. Profilin üzerinde hareket eden havanın profili terk ettiği profilin en arkadaki kısmı ise firar kenarıdır. Bu iki hattı birleştiren çizgiye ise biz veter hattı ya da İngilizce olarak kord hattı diyoruz.
Bunun dışında profilimizin en kalın noktasındaki kalınlığa azami kalınlık, maksimum thickness ve bunun konumuna da azami kalınlığın konumu diyoruz. Kanat profilinin performansı kanat azami kalınlığına ve bunun konumuna bağlıdır. O yüzden de bunu belirtme gereği hissediliyor. Bunun dışında ne var? Bunun dışında kamburluk hattı bulunmakta. Kamburluk hattı nedir? Profilimizi dilim dilim böldüğümüzü düşünelim. Resimde görüldüğü gibi, şekilde görüldüğü gibi. Bu dilimlerin orta noktalarını birleştiren hatta biz kamburluk hattı. Bu kamburluğun veter hattına en uzak olduğu noktadaki ölçüye de azami kamburluk değeri diyoruz. Azami kamburluk değerinin kanat veterine olan oranına azami kamburluk oranı, azami kalınlığın kanat veterine olan oranına da azami kalınlık oranı diyoruz.